Merhaba sevgili öğrenciler, yepyeni bir ders videosuyla karşınızdayız. dördüncü sınıf uzunlukları ölçmeyi öğreneceğiz bu dersimizde. Daha önce geçen yılki üçüncü sınıfta santimetreyi ve metreyi öğrenmiştiniz. Bu yıl ise milimetre ve kilometre üzerinde duracağız. Peki neler öğreneceğiz bu ders boyunca? Temel ölçü birimini öğreneceğiz, bakacağız. Milimetrenin kullanımına bakacağız ve milimetre ile uzunluk ölçmeyi ve verilen uzunluğu çizmeyi göreceğiz. Ölçü birimleri arasında dönüşüm yapacağız ve bu dönüşümleri öğrendikten sonra pekiştirmek için alıştırmalarla dersimizi sonlandıracağız. Temel uzunluk ölçüsü birimimiz metredir. Bunu geçen seneden biliyoruz, öğrenmiştik geçen yıl. Kısaca M ile gösterilir. Metreyi günlük hayatta nerede kullanırız? Örneğin bu e, binanın bahçesini e, ölçmek istesek boydan boya, bir uçtan bu uca metre e, kullanmamız gerekecek. Öndeki direklerini, e, bahçesinin direklerini yine ölçmek için metre kullanılır. Hatta binanın yüksekliğini ölçmek için de metre kullanılabilir. Peki metreden daha büyük uzunlukları ölçerken ne kullanacağız? Örneğin bu haritada İzmir ile Uşak arasını ölçmemiz gerekecek. Bu uzunluğu ölçmek için ise ne kullanılır? Metreden daha büyük uzunlukları ölçmek için kilometre kullanılır ve kısaca K M ile gösterilir. Örneğin burada İzmir var, burada Uşak var. Arasındaki mesafeyi ölçeceksiniz. Burayı kilometre ile ölçebilirsiniz. Şehirler arası, iller arası mesafeler kilometre ile ölçülür. Metreden daha küçük bir uzunlukla karşı karşıya kaldık. Örneğin resimde gördüğünüz gibi silgi ve kalemimiz var. Kalemimizin enini ve silgimizin enini ölçmemiz gerekecek. Ya da e, kalemimizin boyunu ölçmemiz gerekecek. İşte bunları ölçmek için ne kullanılır? Santimetre, santimetre ve milimetre ile ölçeriz. Bunları da evet milimetre ile ölçeriz. Şimdi kalemimizin boyunu ölçmek için santimetre kullanılabilir. Enini ölçmek için ise e, resimde de gördüğümüz gibi milimetre kullanılır. Santimetreyi kısaca C M ile, milimetre ise kısaca M M ile gösteririz. Şimdi buraya baktığımızda gördüğümüz şu sıfır ile bir arası bir santimetredir. Bu bir santimetrenin arasında şu boşlukları saydığımızda on tane boşluk olduğunu görürüz. İşte bu onun, yani bir santimetrenin ne olduğunu gösterir? on milimetre olduğunu gösterir. O zaman bir santimetre on milimetre eder diyebiliriz. Şimdi buraya baktığımızda kalemin eni bir, iki, üç, dört, dört milimetredir. Yani bir, iki, üç, dört milimetredir diyebiliriz. Silginin eni ise bir, iki, üç milimetredir diyebiliriz. Şu aradaki boşlukları saymamız yeterlidir. Milimetrenin kullanımı nerede kullanılır milimetre? İşte mimarlar, e, önün elinde görüyoruz mimarın. E, şimdi burada bir mimar var. Elindeki çizimleri görüyoruz. Çizimler yaparken milimetre kullanırlar. E, mimarların yaptığı çizimlerde bu binalara, e, mobilyaları yerleştirmek için marangozlar, e, mobilyacılar ise yine milimetreyi kullanır. Çünkü çok küçük e, hesaplar yapmaları gerekir. En küçük yanılgı yanlış yapmalarına sebep olabilir. Şimdi verilen e, çizgileri biz e, milimetre olarak ölçelim ya da ölçelim, milimetre cinsinden yazalım diyelim. Şimdi Ölçüm yaparken ne yapmamız gerekecek? Cetvelimizin sıfır noktasını ölçeceğimiz e, cismin ya da uzunluğun ne yapmamız gerekir? En başına getirmemiz gerekir. Buraya getirdik. Diğer e, ucunu artık kaça geliyorsa o da bizim ölçümüz olur. Kaçtır bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buna ne diyeceğiz? sekiz milimetre diyeceğiz. Kısaca M M olarak gösteriyoruz. Sonraki e, çizgimize bakalım. Uzunluk, uzunluğu ne kadarmış? Şimdi buraya getirdik. Şimdi burada e, direkt baştan saymadan ben e, bir şey yapabilirim. Ne yapabilirim? Şimdi burası bir santimetre on milimetredir demiştik. Şimdi buraya kadar on milimetredir. on bir, on iki diyerek buraya direkt e, on iki milimetre yazabilirim. Çünkü bir santimetrenin ben on iki milimetre on milimetre olduğunu biliyorum. Sonra alttaki uzunluğumuz kaldı. Şimdi onu ölçelim. Alttaki uzunluğumuzu da ölçerken yine ne yapacağız? Sıfır noktasına getireceğiz cetvelimizi getirdik. Ve ölçüm yaparken şimdi daha önce de demiştik. sıfır ile bir arası on milimetreydi. bir ile iki arası yine on milimetredir. Çünkü her bu kalın çizgi arası bir santimetredir. bir santimetrede on milimetre ise on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki diyebiliriz buradan. yirmi iki milimetre diye ifade edilebilir bu. Peki bu başka nasıl söylenebilir? Şimdi yirmi iki milimetre gördüğümüz gibi şurası iki santimetre. iki santimetreden sonra iki milimetre var bir de. O zaman bunu şöyle de ifade edebilir miyiz? iki santimetre iki milimetre diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bunu da demenin herhangi bir sakıncası yoktur. Her iki şekilde de doğru olarak ifade edilir. Şimdi ölçü birimleri arasındaki dönüşümlere bakacağız. Şimdi ne demiştik? Geçen sene metre ve santimetreyi öğrendik demiştik. Bu sene kilometre ve milimetreyi katacağız bu ölçü birimlerine. Şimdi dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Temel e, bu uzunlukların birbirine dönüşümünü öğrendikten sonra örneklerle burada birer örnek verdim ben pek. E, bakacağız. Asıl e, pekiştirmeyi ise bundan sonraki yapacağımız alıştırmalarla yapacağız. bir kilometrenin kaç metre olduğunu bilmemiz lazım. Bunu ezbere bilmemiz lazım. bir kilometre bin metredir. Bu değişmez, standarttır. Aynı şekilde bin metrede bir kilometredir. Yani örneğimiz üzerinde inceleyecek olursak altı kilometrenin kaç metre olduğunu bulmak için biz ne yaparız? altı ile bini çarparız. Bir sayıyla bini çarpmak demek onun sonunda kaç tane sıfır varsa onu çarptığımız sayının sonuna eklemek demektir. Yani altıyı yazacağız. bin ile çarpmak için bir, iki, üç tane sıfırımız vardı. Onu ekleyeceğiz. altı bin metredir diyeceğiz. Metreyi kilometreye çevirirken ise tam tersini yapacağız. Ne demek tam tersi? Böleceğiz. Yani çarpma ve bölme birbirinin tersi işlemlerdir biliyorsunuz. yedi bini bine bölmek demek ne demektir? Şimdi bini de şöyle bir yazalım isterseniz. Binde kaç sıfır var? üç tane sıfır var. yedi binde de üç tane sıfır var. O zaman sondaki üç sıfırı yok edeceğiz demektir. Atacağız demektir. yedi bin metrede yedi kilometre eder. Metre ve kilometre arasındaki dönüşüm bu şekilde. Bunu öğrendik. Şimdi gelelim Sonraki e, metre ve santimetreye bir metre kaç santimetredir? bir metre yüz santimetredir. Tam tersi yüz santimetre de bir metredir. Şimdi burada da aynı şekilde metreyi santimetreye çevirirken ne yapacağız? Çarpma işlemi yapacağız. yüz ile çarpacağız. Santimetreyi metreye çevirirken ise bölme işlemi, yani yüze böleceğiz. Buradaki ise yüzdür. Unutmayın, üstteki bindi, bu yüz. Şimdi üç metreyi kaç santimetredir? bir metre yüz santimetre ise üç metre demek, üçü yazacağız. yüz ile çarpmak demek ne demek? Sonundaki iki sıfırı hemen alıp buraya eklemek demektir. üç yüz santimetredir. Peki dört yüz santimetre kaç metredir? Şimdi yüz burada var zaten, görüyorsunuz. yüzde kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. dört yüzdeki iki sıfırı da yok etmesi lazım. dört yüzü dörde yüze böleceğiz. Çünkü şöyle gösterebiliriz isterseniz. dört yüz bölü yüz. Ne demek bu? Burada iki sıfır varsa buradaki iki sıfırı da, her iki sıfırı da biz bu şekilde yok edebiliriz. Kısa yoldan bölme işlemini hatırlayın. dördü bire böldüğümüzde de dört metre olduğunu görebiliriz. Gelelim sonuncusuna. bir santimetre, bir önceki sayfamızda bunu öğrenmiştik. on milimetre idi. Şimdi burada kaça böleceğiz? E, pardon, kaçla çarpacağız? Santimetreyi milimetreye çevirirken on ile çarpacağız. Milimetreyi santimetreye çevirirken ona böleceğiz. dokuz santimetre kaç milimetredir? Sondaki onda bir sıfır var. Hemen dokuzun yanına onu ekleyeceğiz. doksan milimetredir. Yani sıfırı ekleyeceğiz. Onun sıfırını ekleyeceğiz. kırk milimetre kaç santimetredir? Hemen kırkı ona böleceğiz. Şimdi milimetreyi santimetreye çevirirken böleceğiz. Santimetreyi milimetreye çevirirken çarpacağız demiştik. kırkın ona bölümü, şimdi sıfırları gitti. dördün bire bölümü dörttür. kırk milimetre nedir? dört santimetre eder. Şimdi alıştırmalarla öğrendiklerimizi pekiştirelim isterseniz. Uzunlukları istenen birime çevirelim diyor sorumuzda. sekiz kilometre nokta nokta metredir. Şimdi sekiz kilometre dediği zaman şimdi önce bir sekizi yazacağız. Metreye çeviriyoruz. Bakın kilometre metreden daha büyük bir uzunluk. Büyük uzunluğu küçük uzunluğa çevirirken daima çarpacağız. Bunu unutmayalım. Şimdi sekiz bin ile çarpmamız gerekecek. Çünkü bir kilometre bin metreydi. O zaman yanına üç tane sıfır ekleyeceğiz. Bitti. otuz metre santimetre demiş. Hemen otuzu bir yazalım önce. Kaç santimetre eder? Yani metre santimetreden büyük olduğu için çarpmamız gerekecek ve yüz ile çarpmamız gerekecek. Yüzde iki tane sıfır var. Yanına yazdık. Bitti. İsterseniz şuraya öğrendiklerimizi bir önceki sayfadakileri şuraya yazalım ve unutmayalım ki buraya bakabilelim zaman zaman. bir kilometre bin metre ediyordu. bir santimetre, bir metre pardon yüz santimetre, bir santimetre ise on milimetre ediyordu. Şimdi temel birimimiz, ne, birimimiz neydi? Metreydi. Büyük olanı kilometre ile, küçük olanları santimetre ve milimetre ile ölçüyorduk. Bunu unutmayacağız. Küçüğe doğru çevirirken çarpıyoruz. Bakın bunu unutmayın, yeterli. Büyüğe doğru çevirirken ise böleceğiz. Yukarı çıkarken böleceğiz, aşağı inerken çarpacağız. on sekiz santimetre milimetre demiş. Şimdi santimetreyi milimetreye çeviriyoruz. Büyüğü küçüğe. O zaman on sekizi yazacağız önce. E, santimetre, bir santimetre kaç milimetreydi? on milimetreydi. Hemen onun bir tane sıfırı var. Onu buraya ekledik.
yirmi dokuz bin metre kilometre. Bak burada biraz farklılık var, dikkat et. Ne yapacağız? Metreyi kilometreye çevireceğiz. Yani küçük büyüğe çevrilecek. Küçük büyüğe çevrilirken ne yapıyorduk? Bölme yapıyorduk. Kaça böleceğiz bunu? Bine böleceğiz. Şöyle bini yazalım istersen. Kaç tane sıfır var binde? üç tane. üç sıfır gitti. Bu üç sıfır da gitti. Kalan bizim elimizdeki kilometre. yirmi dokuz kilometredir. beş bin altı yüz santimetre metredir. Kaç metredir? Şimdi santimetre metrenin küçüğü. Metre daha büyük. Santimetreyi metreye çevireceğiz. O zaman ne yapmamız gerekecek? yüze bölmemiz gerekecek. Yani iki sıfır burada var. iki sıfır da buradan gitmesi gerekecek. elli altı metre. sekiz bin yedi yüz milimetreyi santimetreye çevireceğiz. Yani ona böleceğiz. ona bölmek demek ne demek? Birer sıfırının gitmesi demek her iki taraftan da sekiz yüz yetmiş santimetre eder. Sonrakine bakalım şimdi. Sonrakinde e, ne görüyoruz? Diyor ki bize dört bin sekiz yüz metre kaç santimetre yapar? Metreyi santimetreye çevireceğiz. Bakın bu yanıltmasın sizi. Santimetre daha küçük, çarpacağız. Çarpı yüz diyeceğiz. Çarpı yüz demek ne demektir? dört bin sekiz yüzü ben yazacağım. Yanına iki tane de sıfır koyacağım. Ne oldu? dört yüz seksen bin santimetre. Bu pek görünmüyor sanki. Biz kırmızıyla devam edelim yine. Ee, otuz sekiz bin metreyi kilometreye çevireceğim. Metre kilometreye dönüşeceğine göre, yani küçük büyüğe dönüşeceğine göre bölünmesi lazım. Bölünmesi için bine bölmem lazım. üç sıfır gitti. Geriye kaldı. otuz sekiz bitti. Bu kadar. yirmi sekiz santimetre yedi milimetre kaç milimetre eder diyor. Bakın burada iki ayrı e, vermiş. E, birim olarak vermiş. Milimetre olarak istemiş. Önce milimetre olarak istiyorsa bunu biz milimetreye çevirmemiz lazım. Sonra ikisini toplamamız lazım. Santimetreyi milimetreye çevirirken ne yapıyorduk? Yazacağız yirmi sekizi, yanına bir sıfır atacağız. Niye? on ile çarpıyoruz. Artı yedi. on da eklediğimizde ne olur? iki yüz seksen yedi milimetre olur. iki kilometre dört yüz metre. Şimdi iki kilometreyi metreye çevireceğiz önce. iki kilometreyi metreye çevirmek için ne yapmak lazım? bin ile çarpmak lazım. bin ile çarpmak demek yanına iki sıfır koymak demek. Yanına dört yüzü de eklememiz lazım yalnız. Unutmuyoruz bunu. iki bin ile dört yüzü ekledik. iki bin dört yüz metre oldu. doksan altı santimetre. Şimdi burada ne yapacağız? Burada e, milimetreye çevireceğimize göre santimetreyi yanına bir tane sıfır eklememiz gerekecek. O da dokuz yüz altmış milimetre yapar. Niye? bir santimetre on milimetreydi çünkü. sekiz bin beş yüz santimetre kaç metre yapar? Santimetreyi metreye çeviriyoruz. Küçüğü büyüğe, o zaman böleceğiz. Küçük büyüğe giderken bölünüyor bakın. O zaman seksen beş metre yapar. Aşağıdaki uzunlukları istenilen birime çevirelim. Şimdi beş yüz on iki santimetreyi metre ve santimetre cinsinden istemiş bizde. Şimdi sondaki sıfır olsaydı kolay olacaktı. Bölecektik. E, santimetre e, metre e, dönüşeceğine göre ne yapıyorduk? yüze bölüyorduk. Ama şimdi burada iki var, on iki var. Nasıl yapacağız peki? Bunları da sıfırmış gibi düşünün. Şimdi sıfırmış gibi düşündüğümüzde bunu alalım buradan. on ikiyi direkt santimetre olarak düşünün. Onu buraya yazalım.
Geriye kaldı beş. Onu da buraya yazacağız. Bitti bu kadar. Ayıracağız yani beş yüz artı on iki olarak bunu yazabilirim. Her iki şekilde de. E, bunu santimetre ve santimetre olarak beş yüz santimetre ve on iki santimetre olarak yazabilirim. on iki santimetreyi dönüştürmeden direkt santimetre olarak yazdım. beş yüz santimetreyi ise beş metre olarak yazdım. kırk yedi bin beş yüz on dört kilometre. Bunu da aynı şekilde kırk yedi bin artı beş yüz on dört şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. kırk yedi bini çevirdiğimde ne olur kilometreye? kırk yedi kilometre. Şu üç sıfırı gitti çünkü. kırk yedi kilometre. beş yüz on dört metre dönüştürmüyorum. Onu olduğu gibi buraya yazıyorum. Bakın kolay. iki yüz seksen yedi milimetreyi santimetre ve milimetre olarak yazmam istenmiş benden. Şimdi bunu da şu şekilde yazabilir miyim? iki yüz seksen artı yedi. iki yüz seksen milimetreyi santimetreye çevirirken ona bölmem gerekecek. sıfır gitti. yirmi sekiz santimetre kaldı. Geride ne vardı? yedi milimetre. Onu da buraya yazacağım. iki bin dört yüz metreyi kilometre ve metre olarak yazmam istenmiş. Bu da iki bin artı dört yüz olarak yazabilirim. iki bin metreyi kilometreye çevirirken sıfırlar gitti. iki kilometre kaldı. dört yüzü olduğu gibi yazacağım. dört yüz metre. doksan sekiz milimetreyi santimetre ve milimetre olarak yazmam gerekecek. Bunu da doksan artı sekiz olarak yazabilirim. doksanı santimetreye çevirdiğimde milimetre dokuz santimetre yapar. sekiz milimetreyi olduğu gibi yazıyorum. sekiz yüz elli dört santimetreyi metre ve santimetre olarak yazmam istenmiş. Bunu da ne yapacağım? sekiz yüz artı elli dört. Aslında direkt şöyle de ayırabiliyorsunuz. sekiz, elli dört diye böyle ayrı ayrı da yazabilirsiniz. Bunu sekizi buraya yazacağım. yüze böldüm. elli dördü de buraya yazacağım. Olduğu gibi kalacak. İşlemleri istenen birim cinsinden yapalım. yedi metre artı kırk santimetre demiş. Şimdi metre ve santimetreyi biz toplayamayız. Yani birini birine çevirmemiz lazım. Burada santimetre olarak istediğine göre bizden metreyi santimetreye çevireceğiz. yedi metre kaç santimetre yapar? yüzle çarptığımızda yedi yüz yapar. Artı kırk dediğimizde yedi yüzle kırkı topladığımızda yedi yüz kırk santimetre yapar. Direkt buraya yedi yüz kırk santimetre yazabiliriz. yedi kilometre eksi altı yüz metre. yedi kilometre bizden metre cinsinden istemiş. Ona dikkat etmemiz lazım. yedi kilometre ne yapar? yedi bin metre yapar. yedi bin metreyi buraya yazacağız. altı yüz metreyi de çıkarmamız istenmiş zaten. Orada yapmamız gereken bir şey yok. Çıkarırsak sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gittik. Burası altı kaldı. Burası on oldu. ondan altı çıktı dört. Burada altı kalmıştı. altı bin dört yüz metre yapar. otuz milimetre çarpı dört santimetre. otuz milimetreyi santimetreye çevirdiğimizde üç santimetre yapar. Çarpı dört eşittir on iki. on iki santimetreyi buraya yazabiliriz. dört kilometre bölü yüz metre. Burayı da metre cinsinden istediği için dört kilometreyi metreye çevirdim. dört bin metre bölü yüz metre eşittir. Şimdi yüzde iki sıfır var gitti. iki sıfır da buradan gider. Orada kırk metre kalır. Sıfırları götürürken bölene dikkat etmemiz lazım. Bölenin sıfırı kadar buradan götürebiliriz.
altı yüz santimetre bölü iki metre. Şimdi altı yüz santimetreyi metreye çevirmem lazım. altı bölü iki o da eşittir üç yapar. üç metre eder. sekiz bin yedi yüz milimetre çarpı iki santimetre. sekiz bin yedi yüz milimetreyi e, santimetre olarak istediğine göre benden santimetreye çevirirken ne yapmam gerekecek? ona bölmem gerekecek. ona bölmek için bir sıfır gitti. Burada ne kaldı? sekiz yüz yetmiş çarpı iki. O da eşittir. iki kere sıfır, sıfır, iki kere yedi, on dört, on dördün dördü elde var. bir, iki kere sekiz, on altı, bir de elde on yedi. bin yedi yüz kırk santimetre yapar.